Ben Kayra. Rap yapıyorum. Anlatılacak bir sürü hikaye var.
Bir insan herhalde yaptığı işi tek cümleyle en güzel bu şekilde anlatabilir. Kayra'nın bizim hakkımızda anlatacağı daha çok hikaye var. Yazacağı daha çok roman var. Ama bir tanesi var ki bir albümün, bir hikayenin beni hem gerim gerim gerip hem de kendine bu kadar bağladığını daha önce görmemiştim. Bahsettiğim albüm Hayalet Islığı. Kayra bu albümde o kadar güzel bir storytelling örneği sergiliyor ki albümün az solisti sanki. Anlatılan hikaye, flow'lar o kadar harika ki sanki bir Yeşilçam filmi izliyorsun. Bu albümde saatlerce Kayra ve anlattığı hikaye hakkında konuşabilirdik. E tabi beatmaker Farazi olmasaydı. Bakın ben kendimi bildim bileli müzik dinlerim. Sevdiğim bir şarkı veya şarkıcı olursa adamın donuna kadar öğrenmek isterim. Ve benim ömrü hayatımda gördüğüm altyapı konusundaki en iyi albümlerden biri Hayalet Islığı. Hani bir sıralama yapacak olursak diğer sıralara Pink Floyd, Dark Side of the Moon, Kendrick Lamar, To Pimp a Butterfly falan koyarım yani. Yorucu bir günün ardından işin bitince bir rahatlama gelir ya insana. Çok yorgunsundur ama dünyada bir o kadar güzeldir. Renkler daha parlak. Ölüm hep yanı başındadır ama sen o an ölümsüzsündür. Huzurlusundur. Yaptığı beatler insana aynen böyle hissettiriyor. Üzücü ama arabesk değil. Bazen mod yükseltici ama bu yüksek modda sadece huzur içinde beat'i dinlemeye devam etmek istiyorsun. Farazi'nin mükemmel beatleri, Vinyl Obscura'nın, inşallah doğru okumuşumdur, scratchleriyle ve harika düetlerle Kayra'ya orta açıyor. Kayra da hikaye anlatımıyla, anlattığı hikayeyle ortayı 90'a çakıyor. Hikaye de ne hikaye ama. E peki harika bir storytelling ve harika bir altyapı bir albümü gelmiş geçmiş en iyi albüm yapmaya yeter mi? Biz albümlerde hikaye anlatımını ilk defa mı görüyoruz? Kesinlikle hayır. Şarkılarda hikaye anlatmak belki de insanlık konuşmaya başladığı andan itibaren olan bir şey. Bunun bir albüme yedirilmesi ise yüzyıllardır yapılıyor. Hiç konsept albüm diye bir şey duydun mu? Konsept albümlerde albümün başından sonuna kadar bir tema işlenir ve her şarkı birbiriyle bağlantılıdır. Bazen Kayra'nın yaptığı gibi konsept albümlerde bir hikaye anlatılır. Bazen kokain bağımlısı bir gang üyesinin nasıl çağımızın en büyük sanatçılarından birine dönüştüğü anlatılır. Bazen de konsept albümler bir düzen eleştirisidir. Hatta bazen yemekler hakkında bile konsept albümler yapıldığını görürüz. Ki bu da harika bir albümdür, kesinlikle dinleyin. Ama Kayra'yı ve Hayalet Islığı'nı Kendrick Lamar'dan, Pink Floyd'dan ve MF Doom'dan ayıran şey ise Kayra seni anlatıyor. Kayra şarkılarında o sokakta gördüğün, kafası eğik yürüyen adamların hikayesini anlatıyor. Kayra şarkılarında kahvehanelerde yalnız başına oturan, kimsenin onun hakkında 10 saniyeden fazla bir şey düşünmediği adamın hikayesini anlatıyor. Peki gerçekten Hayalet Islığı ne anlatıyor? Hayalet Islığı'nı bu kadar özel yapan şey ne? Hayalet Islığı gerçekten gelmiş geçmiş en iyi albüm olabilir mi? Albümün giriş şarkısı Dokunma Yara Yaparsın. Ki zaten ilk şarkıdaki detaylara gösterilen özene ve şarkının beatine bakarak ne kadar harika bir albüm dinleyeceğimizi anlamak zor değil. Dokunma Yara Yaparsın aslında biraz sonra dinleyeceğimiz hikayenin ön sözü gibi bir şey. Şarkı bize anahtar kelimeleri veriyor ve karakterleri tanıtıyor.
Gene ne yaptın? Yüzün gözün ne halde? Kaç defa dedim gitme ne olur peşlerinden. Otur evinde yangın izle, pijamalar temizse giy. Kumarbazdan ahbap olmaz, ölen konuşmaz.
Buradan anlıyoruz ki bir kumarbaz var, Kayra'nın arkadaşı ve bunun yanında izlenmesi gereken bir yangın var.
O resme bakma, kanlanır rüyaların her selanın sonrasında. Aklımız yarım. Çok dolandın, zor da olsa buldun. Hatırladım bir ev var, tanımadık suratlar. Mevsim olmayan mekanlar, bir türlü yağmayan kar. Gider bulursun hep, derme çatma parklar.
Ölüm, rüyalar, konuşmayan bir aciz, gölgeler, mevsim olmayan mekanlar ve bir türlü yağmayan kar. Bu kelimelerin hepsi birazdan albümün içinde anlam bulmaya başlayacak. İkinci şarkı Ölüler Konuşamaz. Harika bir beat'i var. Albümde toplam 3 bölüm var. İlki Cenaze, ikincisi Mevsim Olmayan Mekanlar, üçüncüsü de Yangın. Cenaze bölümünün ilk şarkısı Ölüler Konuşamaz.
Halıda araba gezdiren çocuklar boyuna gülecek. Günahı boynuma, arada sana da giydirmişsem. Pek de kale alma, ölüler konuşamaz ki zaten. O gün o küllerin yanında dikildi kaybeden. Seninle iftihar ediyorum, böyle yangın görmedim ben.
Kayra burada bir çocukluk arkadaşını anlatıyor. Halıda araba sürdüğü, başkalarının bahçesinden meyve çaldığı, limanda beraber gemileri izlediği bir çocukluk arkadaşı.
Sana demiştim, sen ölmeden belirttim. Oysa dakikasında simsiyah vapurlar izledin. 15'inde suç, 20'sinde banker. Seninle iftihar ediyorum, böyle vurgun görmedim ben.
Şu an kim bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey var ki ölmüş. Kayra tezgahında kan biliyor. Çok öfkeli. Demek ki arkadaşı öldürülmüş, yanarak ölmüş. Cenazenin ikinci şarkısı Kolonya. Şarkı şu dört cümleyle başlıyor.
Bu helvalar neyin nesi, poşetler ekmek. İlk defa kim öldü söyle, kim kiminle yaşlanır. Hey aslanım, onlar evde yok ki değmez. O güne tek bir cümle kursam ömür mü yetmez.
Kayra arkadaşının ölümünü kabullenemiyor. Helvalarla kapı önünde duran ayakkabılara bir türlü anlam veremiyor. Yas tutmanın aşamalarından inkar evresinde. Yarın her şey normale dönecek sanıyor. Sanki her şey maziye dönebilirmiş gibi. Sanki yangın hiç olmamış gibi.
Tez yakılsın isterim o saadetin resimleri. İlk maaşta siftahım bu kibritin dirayeti.
Kayra duygularından kaçmak için arkadaşıyla olan güzel günlerin resimlerini yakmak istiyor.
50 yıl düşünsem akla gelmez oldu. Altı taksit kunduran kapı önünde durdu. Taksiratın affola, ben her zaman dedim ki zaten üç lafımdan biri palavra. Bana inanma.
Cenaze bölümünün üçüncü şarkısı Merhumun Çalıntı Gölgesi.
Gölgelerde bu laflar hep terane, sırf lakırtıdır beyim. Asıl bir şey diyeyim ki uykularda gelmeyin. Oysa bomboş evlerin salonlarında, bu şamlı örtülerle kaplı kirli sofralarda. Geldiler paketler elde, bıçaklar karında. Korkum bundan isterim ki gelmesin gece. Çıkmasın şu bardak ortaya. Çünkü merhumun çalıntı gölgesi bu evde hala.
Kayra gün içinde ölen arkadaşının hayaletini görmeye başlıyor. Kabuslarında ölen arkadaşını görmeye başlıyor. Karnında bir bıçakla. Merhumun çalıntı gölgesi hala da Kayra ile beraber. Merhumun çalıntı gölgesi merhumun hayatı çalınmış demek. Yani merhum öldürülmüş. Sonra şarkının 3. verse'ü geliyor. O zaman yanan arkadaşının kim olduğunu tam olarak anlıyoruz. Kayra'nın yanarak öldürülen arkadaşı Type View.
Vurdum kafayı yattım saat 1 değilken, gördüklerim rüyamın tam tabiri değilken, bilmiyorum niçin yaptığımı, durduk yere neden kurtardım bu kenti ben Fatih değilken.
Neden kurtardım bu kenti ben Fatih değilken? Hikaye herhalde burada başlıyor desem yalan olmaz. Kayra, kumarbaz ve kundakçı 3 arkadaşlar. Kayra'nın uzak durmak istediği arkadaşları. 3. verse'ü söyleyen Type Wheel ise Kayra'nın çocukluk arkadaşı. Type Wheel sanırsam Kayra'nın kumarbaz arkadaşıyla kavga ediyor. Muhtemelen yaptığı bir kötülüğü engellemek için. Onunla dalaşa giriyor ve sonra da kendine kızıyor. Bu şehrin Fatih'i değilken ben neden kurtarıyorum diyor.
Sana. Çünkü ten rengim eflatun kum tanesi, cehennemin sınır kapısından cennete düşüyorum.
Sonra uykusundayken evinin yandığını görüyor ama rüya gördüğünü sanıp uyumaya devam ediyor. Uyandığında ise her şey için çok geç olmuş. Cennete gidecekken cehennem gibi bir ölümle karşı karşıya kalmış.
Hayır, şey için. Çevirme. Ben fotoğrafta yüze bakamam. Niye? Anlatırım ama dalga geçmek yok. Kimseye söylemeyeceksin. Söz mü? Söz. Ben fotoğraflarda ölümü görüyorum. Ne? Ölümü görüyorum. Hangi ölümü? Fotoğrafını çekeceğim kişi hemen ölecekse görüyorum. Hadi lan saçmalama. Bak sen de inanmadın. Doktorlar da inanmadı. Ama öyle. 3 yıl evvel bir adamın fotoğrafını çektim. Tam karta basarken ve o zaman böyle Polaroid falan yoktu. Tam karta basarken birden ürperdim. İçimden bir ses bu adam ölecek dedi. Tabii ki güldüm. Ama adam kapıdan çıkarken kalp krizi geçirdi. Oracıkta gitti. Yaşıyor da diyemem, yaşamıyor da. Çok tuhaf. Artık yaşayan hiçbir kimsenin fotoğrafına bakamıyorum.
Mevsim olmayan mekanların ikinci şarkısı Ayaz Meyhanesi.
Bu gölgelerle cenk eden bir ben değil ki. Ben olsam orada dakika durmam. Nefsimiz yanar. Daha geçen de sordular kabak dibinde kim yatar?
Kayra ölen arkadaşının halüsinasyonlarını görmeye devam ediyor.
Yalan. Son vapurla ben dönerdim oraya gitmiş olsan. Oysa sor bir ben ne yaptım? Hangi garda yolcu binse birini benzettim sana. Gülüyorum buna.
Her yerde arkadaşını görüyor, paranoyak olmaya başlıyor. Bir fotoğrafın rüyası, mevsim olmayan mekanların üçüncü şarkısı.
Rüyalar da fanidir, uyanmak teselli. Bir fotoğrafın rüyası her akşam yarım. 20 yıllık arkadaşların çocukları. Yatıya kaldığım tüm evlerin fayansları. Bir fotoğrafın rüyası neden yarım kalır?
Kayra'nın kabusları ve paranoyaları devam ediyor. Arkadaşını özlüyor ama arkadaşının çalıntı gölgesinden de hayaletinden de kaçamıyor.
Hayaletinde var mıdır bir damla kan veyahut kabir ziyaretinde niçin ıslık çaldın? Olmadı, tutmadı. En cılız cesaretimle uyuyorum, biliyorum. Sen de oradasın.
Eski folklor korku hikayelerinde anlatıldığına göre hayaletler konuşup insanlarla iletişime geçemedikleri için ıslık benzeri bir ses çıkarırlarmış. Emin değilim ama hayalet ıslığı lafı da oradan geliyor. Kayra yanan arkadaşını kabrinde ziyarete gittiğinde ıslığını duyuyor. Her uyuduğunda da biliyor ki intikam almadığı sürece kabuslarında beraber olacaklar.
Bir eve hangi gün gidilmez mevsim olmayan mekanların dördüncü şarkısı.
Var. Tepsilerde kahveler falan neden geçen bahar? Misafir odalarından haberlerim var. Hele bir söyle bir eve hangi gün gidilmez? En gidilmez günde takip ettim hep siyah tren. O günden
Arkadaşı yangında yalnız yandı. Evde tek yaşıyordu. Peki o zaman bir eve hangi gün gidilmez? Ev sahibi öldüğünde. Çünkü artık sana kapıyı açacak kimse yoktur. Unutulanlara geçmeden önce burada hikayeyi kesip Farazi'nin kestiği mükemmel sample'ı dinleyelim beraber. Sadece bir insanın ömrü hayatında duyabileceği en iyi sample olmakla kalmıyor, Farazi'nin kestiği sample hikaye akışına da katkı sağlıyor. Şimdi neden bahsettiğimi anlayacaksınız.
I hold no grudge. There's no resentment underneath. I stand to Laura Street and we'll be friends. But right there is where it ends. I hold no
Kin tutmadığından bahsediyor. Diyor ki altında başka bir anlam arama. Defne yaprağı uzatacağım ve barışacağız.
durmaz. Böyle susmak olmaz. Birazcık anlat. Sen sihirbaz. Kılıçlar yutturan. Birazcık anlat. Böyle susmak olmaz.
Bir kere gözümde bu
Birileri susuyor, konuşmuyor ve Kayra konuşturmakta kararlı. Şu anlık bilmiyoruz. Ölen arkadaşının mı konuşmasını istiyor yoksa başka birinin mi emin değiliz.
mezemiz masada az, mezgitimiz eksik. Şarkılar ve rakı var, kokun kadar keskin. Dinlediğimiz hiçbir şarkı etmedi teskin bizi. Kin duvarda asılı, kin orada eğik resmin.
Belki sizlerin büyüklerinizin evinde de vardır. Vefat eden büyüklerimizin resmi eskiden eve asılırdı. Ve duvardaki resmin çalıntı gölgesi Kayra'da kin uyandırmaya çalışıyor. Kayra'dan intikamını almasını istiyor.
Yer yarıldı. İvedilikle içine girdim. Yanımda kim falan götürmedim. Ödünç verir misin?
Kayra ise yeri yarıp ivedilikle içine giriyor. Yanında da kin götürmemiş. Bir nevi arkadaşının intikamını alamadığı için arkadaşının hayaletine karşı utanıyor. Ama ne kadar duvardaki resimlerle bakışıp kin tutmak istese de yapamıyor.
Müsaade et. En beyaz kar yağınca uğur gelecek. En beyaz kar yağınca uyanıp uğur gelecek.
2004 yılında Mardin Kızıltepe'de evinin önünde polisin açtığı ateş sonucu babasıyla birlikte öldürülen, öldüğünde henüz 12 yaşında olan çocuk Uğur Kaymaz. Valilik operasyonundan sonra ilk açıklamasında iki teröristin etkisiz hale getirildiğini belirtti.
Teneke tribününden babamla geliyorum. Artık hep gözüm kayar. Denizin mavisi.
Hikayeyle bir alakası yok ama burada bahsettiği Teneke Tribün, Karabükspor stadındaki tribünlerden biri. Kayra Karabüklü bu arada. Bayağı Karabük hastası bir adam. Taraftarlar Teneke Tribünü şöyle anlatıyor. Teneke tribün dediğimiz yer 2 metre yüksekliğinde zıpladığınızda kafanızın tavana değdiği, biraz uzun taraftarların ezilip büzülerek maç izlediği bir tribündü. O tribünü inşa edenler gelenler azap çeksin diye yapmışlardı sanki. Çok fazla divan edebiyatı olacak ama biraz albümü andırıyor. Heyecanlı, coşkulu, kardeşçe, sanatsal ama bir o kadar da azap dolu.
Lanırsa gerçek, söyle korku, söyle kaç duvarla devrilir. En bilinmez, en usta nakkaş olsa çizmez. İtibarı beş yerinden 50 manzarayla del. Haritadan bir yer beğen, bu muydu tavsiyen?
Buradan anlıyoruz ki Kayra'ya iftira atılmış. Haritadan bir yer beğeniyor kaçmak için. Başına gelebileceklerden dolayı korkuyor.
Arkadaşlara, korkuya, dair hepsine. Hayaletler görüyorum desem güler misin bana?
Aradan uzun zaman geçmiş ama arkadaşının hayaleti, çalıntı gölgesi hala da Kayra ile birlikte. Hala da ıslıklarını duyuyor.
Köylü şehrin kem kadınları sakin, sakin, sakin. Bir bidon benzin bulmak hiç de zor olmadı. Yanarken yüzümde hiçbir mimik durmadı.
Herhalde ana hikayeye gönderme yapan en net satırlar bunlar. Artık yavaş yavaş hikaye bir çözüme kavuşuyor. Kayra'nın kumarbaz arkadaşı Da Poet, öc almak için Type Veal'ın evini yakmış ve bundan da zevk duymuş. Hiç tereddüt bile etmemiş. Şehirden de kimse görmemiş ve suç Kayra'nın üzerine atılmış. Kayra kaçmak için bir yer ararken albüm boyunca anlatılan yangını da Da Poet'in çıkardığını anlıyoruz. Hikayeden bir saniyeliğine kopalım, bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu şarkının ismi eminim benim gibi bazılarımız için de çok anlamlıdır. Daha önce hiçbir şarkının isminden bu kadar etkilendiğimi hatırlamıyorum. Bunun üzerine bir de mükemmel bir beat eklenince bildiğin mal ediyor insanı. Ne düşüneceğini bilemiyorsun.
Topal köpekler ölmez, ölüme kimse böyle gitmez. Bu heykel arkasında mermilerini son bir kez say. Güzelce parlat öyle geceye kalmasın karanlık. Bu kez de laf mısın, bir kezlik lafta kalmasın. Şimdi kitabın orta yerini del, sapla mermiler.
Kayra iftiranın ve cinayetin intikamını almak için şehre geliyor. Meydandaki heykelin arkasında sakladığı mermileri sayıyor. Palavra atmadığını ikna etmeye çalışıyor kendini. Çünkü albümde de dediği gibi 3 kelimesinden biri yalan.
Niçin oradalar? İşte böyle sordu, belki seni bulanlar yalnız. Oysa söylemiştik önce karşılaşacağız ansız. Kaç zamandır hala kül kokar bütün mahalle. Yeminle yapmadım ben, şahidim bu kahve.
Hala da iftira üzerinde, o ise arkadaşına özlem duyuyor. Arkadaşının gölgesinden bir türlü kurtulamıyor. Tüm şehir hala da kül kokuyor.
Ayıp mı yani? Susmak, konuşmamak kayıp mı yani? Her yanımda sorularım konuşlanan, gecenin körü sesine uyandığım kırık menteşe. Pencereden baktım, mahallede duman ve bir gölge, tanıdık bir silüet verirken ateşi.
Burada Sorgu'nun verse'ünden anlıyoruz ki olayı gören tek kişi Sorgu. Ama kendisi de Da Poet'in onu öldürmesinden korktuğu için midir bilinmez, konuşmuyor. Burada anlıyoruz ki Kayra'nın albüm boyunca konuşmasını istediği kişi Sorgu'ymuş.
15 Eylül 66, evinde yangınım. Kahvelerde bahsederler her zaman yalandır. Sözde ben bir ev yakıp sırra basmışım kadem. Gülecek halim olsa dahi bak yeminle gülmem.
Kayra tekrardan atılan iftira sonucu kaçtığından bahsediyor.
Bir kere daha time out alalım. Çünkü burada hikayeye devam etmeden önce Farazi'nin kestiği sample'dan bahsetmek istiyorum. Kendisi de Trakyalı zaten. O yüzden Balkan ezgilerini kullanması çok doğal. Ama harbiden albümün son şarkısına İyi Akşamlar isimli bir sample bulup bunu da mükemmel bir beat'e çevirince adamın yeteneğini anlıyorsun.
Yıldızlar mı mermiler mi hangisiydi parlak? İyiden iyiye yanıyor conta kaya başında. Dedemi görüyorum tüfekle köyün meydanında.
İntikam vakti geldi. Şehir dışındaki Kayra intikam için, Da Poet'i vurmak için şehre geri geliyor. Conta da iyice yanmış. Dedesinin halüsinasyonlarını görüyor bir yandan. Paranoyaları son aşamasında.
Kuvvetle muhtemel biri bu akşam ölecek. Ölürsen gebertirim seni, bu da bir gerçek. Bana bir söyle niçin gülüyorsun, sebep ver. Sanki katil görmedim mi abana kaptı izleyen. Yüzümü yıkıyor şimdi zerre tanımadık biri. Soruyor iyi misin, ayıpsın, fevkaladeyim.
Son kez evine uğruyor Da Poet'i öldürmeye gitmeden önce. Yüzümü yıkıyor artık zerre tanımadık biri derken bence bahsettiği kendi yüzünü yıkıyor. Aynaya karşı. Sadece o da artık kim olduğunu bilmiyor. Kendini tanıyamıyor. Kabuslarla, hayaletlerle geçen günler onu değiştirmiş.
Buraya nereden gelmişim hatırlamak zor. Öyle fazla yürümüşüm ki ayak çeker bir ton. Hangi evde yaşıyordun hatırlamak zor. Tüm şehirde çalıyor şimdi aynı gramofon. Önce al derin nefes sonra vazgeç. Demiştim işte bir gün geleceğim er veya geç. Sözümde duruyorum çünkü kafaya koydum. Ederken intikam yeminleri sade kusuyorum. Çeliyor aklını bir merminin parlaklığı. Söndü mermiler ve yıldızlar parladı. Hemen mi caydın? Neden bu denli kaçtın? Öyle güzel uyuyordun ki vurmaya kıyamadım.
Da Poet'in evine doğru yola çıkıyor ama aradan geçen onca zamandan sonra evi bulmakta zorluk çekiyor. Sonunda palavralardan kurtulduğuna kendi de inanmış. Bir gün geleceğim er veya geç dediği eve geldi. Sonrasında mermiler sönüyor, yıldızlar parlıyor. Korkudan mı yoksa acıma duygusundan mıdır bilinmez, arkadaşının katilini yatakta savunmasız bir şekilde görünce öldüremiyor. Zaten söylemişti bize 3 lafından biri palavradır diye. Ve hikaye böyle bitiyor. Mu acaba? Eskiden şarkıların Spotify'dan değil de CD veya plak ile dinlendiği zamanlarda Hidden Track diye bir şey vardı. CD kapağında şarkının ismi yazmazdı. Albümü dinlerken sen bulurdun. Dobro Veçer ile hikaye bitti sansak da aynı bir filmde credits kısmından sonra ekstra sahne vermeleri gibi Islığı Beklerken isimli albümün asıl son şarkısı geliyor. Ve Dobro Veçer ile Islığı Beklerken arasında tam 40 saniyelik bir sessizlik var. Dikkat edin, tam 40 saniye. YouTube'da dinlediğiniz versiyonda ise 30 saniye. Çünkü YouTube'un çok ünlü olmadığı zamanlar şarkılar Facebook'ta Hip Hop TR, Trap TR gibi gruplara atılırmış. O zamanlardan da kırpıla kırpıla 30 saniye olmuş. Her neyse, bir röportajında Kayra bu 40 saniyelik sessizliğin cenazenin 40'ının çıkması anlamına geldiğini söylemiş. Yani albüm bitince CD'yi hemen bilgisayardan çıkarmak yerine sabırla bekleyenlere, ölümü sabırla bekleyenlere, ölüme karşı sabırlı bir duruş sergileyenlere bir ödül var.
Terane belli boş sokakta ıslık çaldılar. Ve söyle sence tüm sokakta ben miyim duyan?
Biliyorum ki beni yakan bu boş kuruntular. Burada tek bir dakika dahi durmak istemem. Çünkü her tarafta gördüğüm çalıntı gölgen. Desem ki bana bir yer bulun, burada eskidim. Çınarlı meydan ardı fotoğraflar ezdim.
Kayra intikamını alamasa da paranoyaları bitmese bile azalmış. Ölen arkadaşının bakamadığı fotoğraflarını mezarının başında yırtmış. Ama şöyle bir şey var ki intikamını yitirince uzun zamandır sahip olduğu amacını da yitirmiş. Arkadaşının özlemiyle birlikte amacını da özlüyor sanki. Islığı bekliyor Kayra. Ama arkadaşının çalınmış hayatı, hayaletini almaya gelmiş. Kayra'yı yalnız bırakmak için. Aradan uzun zaman geçince, belki de Kayra hapise girip çıkınca her şey şehirde normale dönmüş. Sadece Kayra artık yalnız ve amaçsız. Böyle bir hikaye işte. Albümü daha önce dinlemediysen tüm albüm boyunca sadece bu hikaye anlatılmış gibi gelebilir ama alakası yok. Albümde şarkı isimleriyle beraber toplam 4545 kelime var. Merak etme, saymadım. Ve bu hikayeyi toplasam 500 kelimede anlatmışlar. Albümün kalan kısmı geçmişe duyulan özlem üzerine yazılan sözlerle, harika eser sanatçı göndermeleriyle, Türk sinemasına atıflarla dolu. Ben hayatımda ilk defa bu kadar güzel foreshadowing yapan bir albüm dinledim. Her yeri detay. Kayra'nın yazdığı sözler bir bulmaca gibi sanki. Ve ben bulmaca çözmekten nefret ederim. Ama bu bulmacayı çözmek, anlatılan hikayeyi çözümlemek 3 günümü alsa da her bir saniyesinden zevk aldım. Uzun zamandır bu kadar yoğun duygular hissetmemiştim. Biliyorum uzunca bir süredir Kayra'yı anlatıyorum bu videoda ama bence bu albümün ana karakteri kesinlikle Farazi. Bir insan 23 yaşında böyle hikayeye yedirilmiş bu kadar güzel beatleri dahi olmadan yapamaz. Kayra ile bir tencere kapak uyumu yakalamışlar ve eminim başka bir ikili olsa bugün bu albüm hakkında konuşuyor olmazdım. Ama bir yandan da merak etmeden duramıyorum. Bu beatlere Kanye West, Kendrick Lamar veya MF Doom bir rap yazsa nasıl bir şey olurdu diye. Bu arada bahsettiğim 3 rapçinin de neredeyse tüm albümlerini dinledim ve Onur abi bu dediğimi duysa çok kızardı. Belki de utanırdı ama üçü de Kayra kadar güzel söyleyemezlerdi. Kayra kadar iyi yazamazlardı.
Bir gün tüm mahalledeki çocukların bir tane çocuğu dövdüklerini gördüm. Ama bir şey sebebiyle dövmüyorlar ya. Sırf keyfine dövüyorlardı. O çocuk gaddarlığını yapıyorlardı ona. Ve ben de bunun dışında kalmamak için o çocuğa ben de gittim vurdum. Ya bunu niye yaptım, neden yaptım hiç anlamıyorum. Sadece en fazla diyebiliyorum ki onlar gibi olmak için, başka türlü değil. O çocuğa vurduğumu hiç yani unutamıyorum ya, beni çok olumsuz etkiliyor. Hala daha böyle benim en keyifli anımda bile böyle beni ebeliyor bir şekilde. Zihnime kodlanmış bir şekilde.
Biz bu albümde Kayra ile beraber bu kadar vicdanlı bir adamın anlattığı hikayenin dışında Kayra'nın geçmişe olan özlemini de dinliyoruz. Sadece Kayra'nın değil, hepimizin geçmişe olan özlemini dinliyoruz. Şunu da unutmadan söyleyeyim. Birileri bugün kazandığı paralar, yaşadığı lüks hayat, takıldığı kadınlar hakkında rap yapıyorsa bu Kayra, Farazi, Ceza, Killa Hakan, Fuat, Kartel, Mikrofon Mafya gibi adamlar ve isimlerini saymadığım daha niceleri zamanında 30-40 kişiye utanmadan, sıkılmadan, sanat üretim gayesiyle konser verdiği içindir. Farazi ve Kayra barışıp tekrardan bu kadar güzel bir albüm yaparlar mı bilinmez. Ama bundan 20 yıl sonra biri çıkıp Mertel Kasetçilik adında bir şarkı yapacak olursa içinde Hayalet Islığı ismini duyacağımızdan hiç şüphem yok. Peki Türkiye'den önümüzdeki 10 yıl içinde bu güzellikte bir albüm çıkar mı? Muhtemelen çıkmaz. Ama çıkarsa bile Türk edebiyatının içine gömülmüş Kayra'lardan. Çocukluğundan beri plaklarda albümden albüme dolaşan Farazilerden çıkar. Müzik dinlerken bile konfor alanından çıkmayan, ne popülerse onu dinleyen, ne popülerse onu yapan insanlardan çıkmaz.
Peki siz niye uyanıksınız bu saatte büyük hanım?
Ah oğlum, bilmiyor musun? 30 yıldır ben bu uykusuzluğu çekiyorum. Gözlerim kapanıyor, 2 saniye sonra açılıyor. Ne korkunç bir şey tabii böyle yaşamak.
Evet, öyle olmalı. Beni de nereye koysanız 2 saniye sonra hor, gitmişim.
Kocam öldüğünden beri uyku nedir bilmiyorum.
Doktorlar ne diyor?
Hiç. Binde bir olan bir şeymiş. Aciz kaldılar. Eşim Eftal Bey vefat edince...
Allah rahmet eylesin.
Eftal ölünce ben de ölmek için dua ettim. Ama Tanrı bu isteğime kızdı galiba. Ve bana yaşam cezası verdi. Sonsuza kadar. Halbuki unutulup karanlıkta kaybolmak, yok olmak ne güzel. Gözlerini kapatıp uyumak. Sessizlik.